Tekrardan merhaba. Anne sen yukarıda değil miydin? Su kaynadı mı? İyi, kekik toplayıp geliyorum. Seni mecnun ettim, sen de olasın. Şimdi kekik toplayacağım ve topladığım kekikleri kaynatıp içeceğim. Çünkü birazcık bademciklerim acıyor. Kekik iyi geliyor. Çalba da iyi gelir. Acaba çalba mı içsem ya? Kekik bu. Aynı zamanda bu kekik yemeklere koyduğumuzda kekik yeni yeni çıkmaya başlıyor. Bu. Çok güzel kokuyor. Ama bu daha çok soğuk algınlığına falan iyi geliyor. Soğuk algınlığına, soğuklamaya, bunlara iyi geliyor. Çalba antibiyotik, doğal antibiyotik. Dur ben çalba toplayayım ya, çalba içeyim. Bulabilirsem. Hepsini satmak için toplamıştık. Yeniden fışkırmıştır. Bu da ona o bir önceki gösterdiğim kekiğe taş kekiği deniliyor. Buna da aşk kekiği deniliyor. Bu. Şöyle. Çok güzel beyaz beyaz çiçekler açar onun. Bu da çok güzel. Bu da kaynatılıp içiliyor. Bunu da toplayıp satıyoruz. İlaç sanayinde kullanılıyormuş. Şifa bunlar hep. Şifa, şifa. Oh, o kadar güzel kokuyor ki. Boynumu falan her yerime sür. Ha, bu da çalba. Böyle boynuma süreyim de güzel güzel kokayım. Bu da çalba. Bu çok şifalı, çok mübarek bir bitki. Bunun yakısı oluyor. Kaynatıp içiyorsun. Şifa oluyor. Doğal antibiyotik, antibiyotik. Kaynatıyorum. Ilıdığı zaman gargara yapıyorum boğaz iltihabı için. Müthiş bir şey. Harika bir şey. Şimdi götüreceğim, kaynatacağım ve içeceğim.
Sanırım ömrünün son demleri. Değilse kelebek yakalamak mümkünatsız. Üşüyor büyük ihtimalle. Bakın nasıl titriyor. Ama ben çok mutluyum. İlk kez. Baba, hadi gidelim. Ne oldu?
Çekiyor mu kamera?
Bir gariplik mi var? Ne var?
Burunda kıpırdayan bir şey var.
Ah! Ah! Ne ki o? Baba ömrünün son demlerinde midir ki bu şey kelebek? Çünkü bak orada titreyip duruyordu. Yakaladım. Elime hemen geldi. Burnuma koydum, burnumda bak hiç uçmuyor. Şimdi biz eve gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Çocuklar, ablanız geldi. Çocuklar. Diğer çocuk nerede? Çocuklar.
Ama mızrağı bulamıyorum.
Çocuklar. Biricik ablanız geldi.
Ananı sikeyim.
Oh, oh. Ablam varken küfür mü ediyorsun?
Yo.
Abla git başımdan ya.
Ben bugün Sökmen'de The Forest oynadım.
Sen...
Nasıl oynadın?
Oynadım.
İnanmıyorum.
Oynadım.
Ömer şimdi nereden bulacağız?
Gerçek The Forest.
Hı. Zombiler mi?
Zombilerle savaşmadım. Zombiler yoktu. Bir tek zombiler yoktu. Geri her şey vardı. Biricik ablanız geldi. Biricik. Bu hayatta en çok sevdiğiniz kişi geldi. Biricik ablanız geldi. Hadi öpün ablanızı. Hadi. Hadi. Hadi Zahit. Biriciğiniz geldi sizin. Kıymetliniz geldi.
Sen bunu sağdan kes.
Canlarınızdan can geldi.
Yeter galiba lan.
Çiçeğiniz geldi.
Yetti tamam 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 dur gari.
Hayat enerjiniz geldi.
Çık buradan vallahi başımdan.
Açıyor ki göt.